Yani her şeyi zamanında yapmak lazım aslında. Yani o da biraz saçma oldu tabii. Niye her şeyi zamanında yapasın ki yani? <laughs> Abi işte böyle beylik laflar etme gereği duyuyorsun, sonra da sıçıyorsun yani. <laughs> Yok abi, her şeyi zamanında yapmak diye bir şey yok abi. Ne hissediyorsan onu yapmak. Tamam, süper, bak güzel toparladım. Ya bir çocuğun yapabileceği her işi yaptım yani. Simit sattım, su sattım, limonata sattım. Çay ocağında işte askıcılık denen hani çay dağıtma yaptım. Tuvalet, yani temizlik değil de ne o işte girişten para keser 1 lira onu yaptım. Yaptım ya yani şey her işte bir çocuğun çalışabileceği her şeyi yaptım ya. Çok yaramaz olduğumu söyleyemem yani. Ama çok meraklı olduğumu hatırlıyorum yani. Yeni şeyler keşfetmek üzerine karikatürler falan çiziyordum o zamanlar, desenler falan filan. Onlar üzerine böyle sürekli kitaplar almak için Taksim'e gelirdim, işte Eminönü'ne giderdim. İzlemeyi çok severdim mesela, şeyi hatırlıyorum yani. Sürekli Yeni Cami'ye giderdim. Yeni Cami'nin o merdivenlerine otururdum öyle. Meydandaki insanları izlerdim. O en büyük şeyimdi benim, aktivitem, onu çok severdim. Çok büyük bir gözlem yeteneği tabii. İzleme, insanları izleme, yani neyin, niçin yaptıkları üzerine kafa yorma. Merak ediyordum yani insanlar hani ne yapıyorlar? İşte mesela biliyorsun Eminönü hani o dönem için en kalabalık merkezlerden biri. Yani hani bahsettiğim yıllar tabii ne oluyor? 88'li yıllar, 80'li yılların ortaları yani. O kaos, hani karmaşa, telaş, insanların hani bir yerlere koşturmaları, yani o sürekli aksiyon halinde olmaları, atmosfer zaten başlı başına çok etkileyici bir atmosfer. Yani hani ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ne konuşuyorlar, dinlemeye çalışırdım mesela. Hani ne konuşuyorlar merak ederdim. Yani mesela onları izleyip kendi hikayelerimi yazmak. Mesela bu da şeydi. Hani o adamın hakkında ya da kadının ya da o çiftin hayatı hakkında mesela bir şeyler düşünürdüm. Hani onlar ya tartışıyorlarsa neyi tartışıyorlar acaba falan diye. Yani hala da böyle hani İstiklal'de orada burada hani böyle insanların yüzlerine baka baka yürürüm falan. Hani hatta bazen böyle sapık pozisyonuna bile düştüğüm oluyor çünkü sürekli insanlara bakıyorsun yani hani. Biraz şey oluyor, enteresan <laughs> hikayeleri de oluyor. Çepeçevre diye bir gazete vardı. Orada hem karikatürler çiziyordum hem haber yapıyordum falan. Ve sonra Günaydın gazetesinde bir şeyler yapmaya başladım o zaman. Dediler ki hani sen fotoğraf da çekiyormuşsun. Dedim çekiyorum. <laughs> Yani aslında hiçbir şey. Yani sadece öyle evet çekiyorum dedim. Ne dedi, bizim için fotoğraf da çek, iyi çekerim dedim, tamam. Daha sonra fotoğraf öne geçmeye başladı. Sürekli fotoğraf çeker hale geldim. Sonra Hürriyet'ten çağırdılar. Dediler ki sen bize gel foto muhabiri olarak çalış bize. Fazla <laughs> yazıda becerikli değilsin. <laughs> Tabii öyle bir muhabbet olmadı da. İyi dedim, gelirim yani. Hürriyet'te çalışırken dediler ki gel Gazete Pazar diye bir gazete çıkıyordu o zaman Milliyet'te. Dediler gel bize fotoğraf çek. İyi gelirim dedim, <laughs> oraya geçtim. Sonra işte oradan sonra Milliyet oldu. Milliyet'ten sonra Akşam Gazetesi oldu. Bir baktık 17 yıl geçmiş. Ya açıkçası karar alarak olmadı bunlar yani. Ben almadım <laughs> kararları. Birileri benim için karar aldı, ben de tamam dedim. Ya ben hayatıma yön vermekle ilgili çok keskin şeylerim olmadı hiçbir zaman yani. Hani ben bunu yapacağım işte çok öyle hani evet abi benim hayalim bu, idealim bu. Yok öyle şeyler çok olmadı açıkçası. Fotoğraftan para kazanacağım ve hayatımı bundan sonra fotoğraf üzerine kuracağım dediğimi çok hatırlamıyorum yani. Yani öyle abi açıkçası bu doğrusu. Yani çok bir hedef yoktu açıkçası. Ya tabii ama o şey tabii yani o gençliğin, tabii ki herkes öyle midir bilmiyorum ama yani gençlikle ilgili mi acaba diyecektim ama değil yani. Hani o zaman hatırladığım gayet böyle hedefi <laughs> olan arkadaşlarım vardı yani. Demek ki çok gençlikle ilgili değilmiş. Şu an burada yani hem işte reklam fotoğrafı üretiyorum yani ticari olarak, bir yandan da kendi kişisel projelerimi çekiyorum. Öyle bu ara hayat böyle. Abi fotoğraf yani benim açımdan çok enteresan şey. Özellikle mesela bunu niyeyse bilmiyorum. Yani bütün işlerde bunu hissetmem gerekirdi ama deprem döneminde çok hissetmiştim bunu. Ya senin tanık olduğun çok özel bir ana daha doğrusu milyonlarca insan senin gözünden bakıyor. Hepimiz aynı şeyi çekebiliriz ama sonuçta orada Mustafa eğer vizörün arkasından bakansa aslında o kendi hikayesine göre yaklaşıyor ona. Yani hepimiz binlerce tramvay fotoğrafı çekilebilir ama işte senin çektiğinle benim çektiğim aynı şey olmayabilir. Ya da sokakta yürüdüğümüz İstiklal'de binlerce fotoğraf çekilir ama senin ilgini çeken bir şey aslında benim ilgimi çekmeyebilir. Benim ilgimi çeken bir şey binlerce insanın hiç ilgisini çekmeyebilir. Çünkü o benim kişisel serüvenimle bana değerli gelen bir şeydir.
Yani insan insan gibi kabul edip, anladın mı? Herkesle, bütün herkesle temas edebilmek, hani ona dokunabilmek, onun hikayesini dinlemek çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü o herkesin bir hikayesi var ve herkesin hikayesi kendine göre çok özel ve çok değerli. O gerçekten senin hayatının da en önemli hikayesi olabilir. Çünkü hepimiz farklı yerlerden geliyoruz, farklı bir hayat yaşıyoruz ve yan yana duruyoruz. O yan yana duruşların çok tesadüfi bir şey olduğunu düşünmüyorum yani. Hani biz şu an seninle yan yanayız ve kombinasyon <laughs> bizi yan yana getiriyor ve burada çok özel hikayeler olduğunu düşünüyorum. Yani o hikayeleri saklamamalı ve paylaşmalı. O yüzden onu önemsiyorum abi, çok önemsiyorum.